Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Demirkan?
Hide and seek.
Evet, bugün yanımda yine Demirkan var.
Tatlı evi seç, tatlı ev.
Tatlı ev okey.
Ya da perili ev de olabilirdi ama tatlı ev daha kötü.
Tatlı da daha çok şeye dönüşebiliriz.
Ama perili evde bulmaları çok zor olurdu. Böyle siyah bir şey olduğunu düşünsene.
Of, ben çanta oldum.
Aferin.
Ben niye çantayım?
Ben arabanın üstünde bir lambayım.
Nasıl değiş?
Ben arabanın üstünde lambayım.
Ha. Dönüştür. Bitki.
Ben arabanın üstünde lambayım. Ne haber?
Ben bitki olacağım.
Bu lamba benim.
Ben bitkiyim, anlaşılır mı?
Yok. Ama tıklarlar illa.
Yastık olabilir.
İlla ki tıklarlar. Bak şimdi benim mantığıma bak.
Yer bulamadım. Ben yer bulamadım.
Benim mantığıma gel.
Burada mı duracağım?
Hayır.
Aha. Abi ben çok kötü bir yerdeyim şu an.
Yakalanabilirdim bu arada.
Adam ilk bana geldi.
Ben seni ilk bulmadılar.
Oha! Bu arada ben burada normal ayna var sanarak ayna olmuştu. Mer. Bana geliyor.
Benim kaç param var?
Kanka adam dibimde.
164.
Ana. Ah, öldüm ben.
Aga be.
Floplayım ben.
Bak bana yaklaştıkları an ben gizliye basacağım. Oradan görünmez olup uzaklaşacağım.
Sen ne oldun?
Tamam. Ben sandalyeyim.
Yemin et. Bu musun? Bu musun?
Evet oyum.
Bu.
Aha.
Kanka ben de ebeyim yalnız. Şaka lan şaka, gül diye. Ebeymişim kanka.
Evet ebe olduğunu biliyordum.
Sen bu musun?
Evet ben oyum.
Sen burada az önce görünmez oldun.
Aa nereden bildin dostum?
Hissettim. Ben öğrendim.
Ne oluyor lan ışınlandım.
Ben neyim, bu ne? Arkadaşlar. Reset.
Ay ay ay.
Ben bu kan... Heh, sonunda karakterime dönüştüm. Bu arada hala kanalıma abone olup like atmadıysanız ayıp oluyor ha. Bu arada Demirkan'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Hemen yazıyorum chat'e kanalını.
Evet, bu kanalda abone olmayı unutmayın.
Beni bulamayacaklar.
Sen izleyebiliyor muyuz ha? Sen neredesin? Abi çok zekice. Çok zeki bir yerdesin sen bu arada. Çaydanlık var önünde hatta. Değil mi?
Ne?
Sen misin?
Yok.
Sen öldün mü?
Hayır. Kim dedi?
Sen şeysin, çanta. O el çantası. Değil mi kırmızı?
Yok, kim dedi?
Evet kanka, ben eğlendim bu arada. Çöpe dönüştün hatta. İzliyor mu seni şu an?
Ha.
Çöpe dönüştüm ben. Ay sen. Ne diyorum lan?
Beni bulamayacaklar. Ağlamasınlar, ağlamasınlar. Asla ağlamasınlar.
O sırada bir saniye kala bulurlar.
Asla ağlamayacağım.
Ben 30 aldım yine. Para.
Oğlum en çok hayatta ben kaldım.
Wow. Neyse arkadaşlar, bu 25 saniye geçince ben kayda geri dönerim. Merhaba arkadaşlar, tekrardan seçime girdik.
Bak girebiliriz.
Bence Affection mı olsa?
Klasik yap. Klasik.
Tamam.
Klasik, klasik, klasik.
Fiesta ne?
Bilmiyorum, bir dakika benim bir yere gitmem lazım.
Of. Of. Abimizin bir yere gitmesi lazım. Bu oldu. Neyse arkadaşlar, ben Demirkan gelince tekrar kayda girerim.
Biz ebeyiz. İkimiz ebeyiz.
Gelmiş. Ne? Ben de ebeyim.
İkimiz ebeyiz.
Ben...
İkimiz de ebeyiz.
Abi hayvanat bahçesi en zoru ya.
Boş ver. Bak benim taktiğim şu.
Ne?
Buradaki her şeyi dibine kadar ezberliyorum. Bir değişiklik olursa direkt vuruyorum.
Bak arkadaşlar, yazalım şöyle. 1, 2, 3 flamingo var.
Burada 3 tane fil var. 3 tane fil var.
3 flamingo var.
İki küçük tane.
Burada 3 flamingo var. Ha, gidiyor muymuş?
Tamam. Timsah.
3 flamingo. 3 tane aslan kaplana benzer şey. Bir pozisyonlarını da unutmayalım yani. Bir tane şurada, bir tane şurada, bir tane de altta var.
Tam 4 aslan.
3.
4 kaplan.
Ha, evet, 4 kaplan var. Bir tane taş. Bir tane yılan var.
Hadi.
Pandaları dik.
Oğlum bu ne?
Aa, zürafa kıpırdıyor.
Tamam.
Zürafa kıpırdıyor.
Sen kaç tane flamingo demiştin?
3.
Tamam.
Flamingo yok.
Flamingolarda bir şey yok.
Şu köpeklere benzer şey de tamam.
Tabela. Pandalar, pandalar tamam. Pandalar tam. Pandalarda bir şey yok.
Ben sana. Şey. Kanka bunun arkasında yılan vardı bir tane.
Filler tam. Fillerde bir şey yok.
Kutu olabiliyorlar mı?
Şöyle bir baksak. Kutu bilmiyorum. Buradaki şeyleri bilmiyorum.
Kanka büyük ihtimalle şu yapraklardan biri.
3 tane kilitledik.
Çöp bidonu olabilirler ya. Ben onlara dikkat et. Bir şey diyeceğim. Bu değilmiş.
Ah.
Ha, tavşan kıpırdıyor. Sinek de kıpırdıyor. 3 tane buldum.
Helal.
Ama öldüremiyorum.
Ben hemen birinin yerini bulacağım.
Kıpırdıyorlar. Birini öldürdüm.
A olarak gizlenmiş bir binici.
Abi ikinciyi yakalayamıyoruz. Değil mi? Yardım et.
Bir kişi yılan olmuş.
Bir kişi bambu olmuş bir kişi.
Bir kişi yılan olmuş.
Ha, yılan benim yanımda işte. Onu yakalamaya çalışıyoruz.
Hı. Ya oyun vereceğin ipucu. Sen
Bir tanesi bambu olmuş pandaların yanında.
Hı.
Bunu bulmak sıkıntı ya.
Burada silah ne arıyor ya?
Ben baga girdim. Kanka. Düştüm yere bak ya. Ne oldu? Kazandık mı? Evet.
Evet, arayıcılar kazandı.
Sen kaç kişi yakaladın?
Ben bir kişi yakalamışım. O da o zürafa.
Ben de. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. 25 saniye geçince tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhaba. Geldi. Ya bu sefer ben klona vereceğim oyumu ya. Klasik geldi. Bir daha ebe olmam çünkü ben %5 ebe olma imkanım.
Benim de.
Tamam ben olmadım.
Yes be. Saklanmak. Oha FNAF var.
Pirli.
Perili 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 perili.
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 Siyah bir şey ol bitti cici. Ama su parkı büyük ihtimalle.
Perili perili ne olur perili.
Ah be.
Ya.
Oh ben top oldum ben.
Benim burada nelerim varmış?
Benim hiçbir şeyim yok. Ha, varmış. Ben atlama tahtası olacağım.
Ben küçük bir şey olup aralara saklandım.
Ben atlama tahtası olacağım. Of.
Bu sen misin?
Ne? Zıplıyorum. Ana, bu olmadı. Topa dönüştüm. Kürek oldum ben. Ona zaman yetti.
Şurada bir yerde durabilir miyiz?
Bana geldikleri an ben. Gizli. Aa, gizlenme gitmiş.
Gizli. Bende yok o gizli.
Benden de gitmiş.
Harekete geç ne?
Ne bileyim. Birini buldular.
Ha, yumurta spawnlıyor yanımda. Az. Az. Beni buldu. Hız hız hız. Ya küreyim ben şu an.
Görmüyorlar beni körler.
Ben küreyim. Bu arada ben küreyim şu an.
Beni bulamadılar.
Sen balık mısın?
Hayır. Küreğim ben.
Ben de.
Ya buldular ya.
Ben o. Ha. Buraya girebilirsem oyun bitti. <gasps> Oyun bitti ezcici.
Neredesin?
Köprü altında.
<laughs> Seni fark ederlerse ama şey olur. Direkt şey yaparlar.
Burada 4 tane kaldı ve 95. Abi gelme abla gelme. Abla gelme. Çok free ne? <gasps> Oh! Önümden geçti Huggy Wuggy.
Gördüm. O kesimisi.
Ay aman neyse umurumda değil.
<laughs>
Bir tek ben mi kaldım? Yok, 3 kişi kaldı.
Şu balık kimse çok güzel saklanmış.
Değil mi o sarı balık?
Aa, hareket ediyor.
Evet o ediyor. Yardım Merhaba arkadaşlar. 2 dakika burada teknik problemlerden durduruyorum, kusura bakmayın. Bu arada MVP olduk arkadaşlar. Bilginiz olsun. Merhaba arkadaşlar. Demirkan teknik problemler yüzünden ayrılmak zorunda kaldı. Biz tek başımıza devam edelim. Noalef. Bu turu bitsin, ben de videoyu bitiririm. Bu arada hala abone olmadıysan ayıp oluyor. Lütfen. Ben başladı. Geldim. Oh, oh. Bambuya dönüşebiliyor muyum? Bu oyun bitti. Şurada durursam bambu gibi. Tamam, iyiyiz bence şu anlık.
Dükkandan ne alabiliyoruz? Bunların hiçbirini istemiyorum. Şeker var. Granat bırakacağım. Yok. Fazlaymış. <gasps> Hayır. Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu video bu tür serilerin devamı için 20 like.